Mümin müminin kardeşidir buyuruyor Allah-u Teala. Ama kardeşimiz için dertlenmiyorsak, bugün Yemen'deki kardeşimiz için dertlenmiyorsak, bu çocuklar, bu gençler için dertlenmiyorsak, yani evvela kendim için dertlenmiyorsam sıkıntı var arkadaşlar. İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır buyuruyor Peygamberimiz. Bugün kaç Müslümana faydamız dokunuyor? Bugün kaç Müslüman için ağlıyoruz? Kaç Müslüman için gece seher vaktinde kalkıp dua ediyoruz? Hangi Müslüman kardeşimiz için bunu yapıyoruz? Bunlar yoksa hayatımızda eksiyiz, noksanız. Bir an önce bunları gidermemiz lazım. Bunları giderdiğimiz takdirde İslamiyet tekrar şahlanacak. Doğu Türkistan'a bakıyoruz, Arakan'a bakıyoruz, Yemen'e bakıyoruz, Filistin'e, Müslüman coğrafyalarına baktığımızda kutsallarımıza zaten ciddi manada zarar verilmekte. Her gün İsveç'te, İsviçre'de Kur'an-ı Kerim yakılıyor. Görüyoruz, geçiyoruz, görüyoruz, geçiyoruz. İki kelime yazmaktan ibaret değildir Müslümanlık. Müslümanlık bununla dertlenmektir. Müslümanlık bununla dertlenip kapı kapı dolaşmaktır. Müslümanlık bununla dertlenip mahallendeki gençleri ihya etmektir arkadaşlar. Mahallendeki gençlerden haberin yok, ne haldeler. Komşundan haberin yok. Arakan'daki, Yemen'deki kardeşinden nasıl haberin olsun?